Caillou ne kadar büyüdün oğlum.
I'm just a kid who's four. Each day I grow some more. I like exploring. I'm Caillou. So many things to do. Each day is something new. I'll share them with you. I'm Caillou. My world is turning, changing each day. With mommy and daddy, I'm finding my way. Growing up is not so tough, except when I've had enough. But there's lots of fun stuff. I'm Caillou, Caillou, Caillou. I'm Caillou. <laughs> That's me.
Caillou paten kayıyor. Bak anne, bak Rosie. Bakın babam bana ne aldı.
Neymiş Caillou?
Caillou alışveriş çantasındakini göstermek için çok heyecanlanıyordu.
Aa, paten. Çok eğlenceli Caillou. Üstelik güzel bir egzersiz.
Evet, babam bu yüzden aldı zaten. Denemek için sabırsızlanıyorum. Gilbert. <laughs> Paten kediler için değildir Gilbert.
Rosie paten.
Hayır Rosie, paten kaymayı öğrenmek için benim kadar büyümen gerek. Baba, paten kaymaya gidebilir miyiz? Lütfen, lütfen.
<laughs> Tamam Caillou. Kaskınla dizlikleri alalım, sonra da parka gidelim.
Park mı? Ama paten kaymaya gideceğiz sanıyordum.
Gidiyoruz. Parkta paten ve bisiklet için özel bir yol var.
Öyle mi? Hey!
İşte geldik. Ne diyorsun Caillou?
Bayıldım. Şimdi kayabilir miyim?
Her şeyi takalım öyle. İşte oldu. Patenler, tamam. Dizlikler, tamam. Bileklik, dirseklik ve kask. Tamam, tamam ve tamam.
Neden bütün bunları takmam gerekiyor?
Güvenlik için Caillou, düşmene karşı.
Düşmek mi? <laughs> Mümkün değil. Paten kaymak çok kolay. Bak baba.
<laughs> Ah, ah.
Aa, olamaz. Aa,
İyisin ya Caillou.
iyiyim. Sadece keşke patenler bu kadar oynak olmasa. Aa, aa, aa.
Paten kaymak kolaydır sanıyordum.
Bazı aktiviteler diğerlerinden zordur.
Aa! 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 Bu gerçekten zormuş.
<laughs> Çok kolay olacak. Görürsün.
Aa! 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 Aa!
Caillou yere düşünce patenle kayan büyük çocukları izledi. Çok etkileyiciydi.
Aa! Keşke ben de onlar gibi kayabilsem.
Bir gün sen de onlar gibi kayacaksın Caillou. Sadece biraz egzersiz gerek.
Caillou çok umutsuzdu. Asla paten kaymayı öğrenemeyeceğini düşünüyordu.
Hmm.
Caillou.
Aa!
Ha,
Daniel, burada ne işin var?
Merhaba Caillou. Yeni patenlerimi deniyordum.
patenlerin çok güzelmiş Daniel. Belki bir gün sen de bunlardan istersin Caillou.
Hmm.
Caillou pek emin değildi. O daha ayağındakilerle bile kayamıyordu.
<laughs>
Vay! Nasıl bu kadar iyi kayabiliyorsun Daniel?
Egzersiz herhalde. Her zaman çok iyi kaymıyordum ki.
Gerçekten mi?
Evet. Senin yaşındayken paten kaymayı öğrenemeyeceğimi sanıyordum. Ee, olamaz. Evet, sürekli düşerdim. Ama sürekli çalıştım durdum. Ve sonunda çok iyi oldum.
O anda Caillou kendini <laughs> çok daha iyi hissetti. Daniel iyi bir patenci olabilmişse belki kendisi de olabilirdi.
Vuruyor ve gol atıyor. Öğrenmen için birkaç taktik verebilirim. Ne dersin?
Evet, lütfen.
Kollarını böyle gerersen dengeyi bulmana yardımcı olur.
Hey, o kadar sallanmıyorum.
Şimdi bir ayağını it. Böyle. Sonra da diğeriyle.
İt ve kay. İt ve kay.
Aferin sana Caillou.
Oluyor.
Hala çok sallanıyorum.
Hmm. Galiba meseleyi anladım Caillou. Kayarken sürekli ayaklarına bakıyorsun.
Ayaklarım mı?
Doğru. Ayaklarından başka bir yöne bakarsan dengen çok daha iyi olacak.
Ama nasıl ayaklarıma bakmamayı başaracağım?
Buldum.
Beni izle. Kovalamacı oynayalım.
Kovalamaca mı?
Caillou kovalamacaya bayılırdı. Ama Daniel'ı yakalayacak kadar hızlı olmamaktan korkuyordu.
Merak etme, hızlı kaymayacağım. <laughs> Hadi. İşte bu. Gel beni yakala. Aa,
Aa, dikkat et. Oo. <laughs>
yakala beni.
Aa,
Yapabilirsin hadi.
az kaldı. <laughs> Çok eğlenceli.
<laughs>
Yakaladım. Gördün mü baba? Kayıyorum.
Aferin sana Caillou. Yapabileceğini biliyordum.
Evet, harika yapıyorsun.
Evet, harika.
<laughs>
Aa, aa, aa.
A, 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 a.
<laughs> Çalışmaya devam edersem çok daha iyi olacağım.
<laughs> Evet, patenler bana küçük gelince sana veririm.
Ah. Gerçekten mi? Vay canına. Teşekkürler Daniel. Biliyor musun? Ebelendin.
Caillou egzersiz yapmanın da eğlenceli olduğunu öğrendi. Özellikle de bir arkadaşla yapılırsa.
Lahana de.
Güneşli bir yaz günü. Caillou ile Rosie büyükanneleriyle birlikte sebze bahçesindeler.
Bu sebze ne büyük anne?
Bunlar büyükannenin dünyaca ünlü taze fasulyeleri.
<laughs> Saçma. Fasulye meşhur olamaz ki.
Gerçekten mi? Oysa benimkiler öyle sanırdım.
Caillou bak.
Vay canına Rosie. Bebek domates bulmuşsun. Rosie hayır. Domatesleri toplayamazsın. Onlar daha küçük.
Caillou domateslerin daha küçük olduklarını, toplanamayacaklarını düşünüyordu.
Yok bir şey Rosie, toplayabilirsin. Caillou, onlar çeri domates. Zaten küçük olmaları lazım.
Aa. <laughs> Peki. Bu ne büyük anne?
O da lahanam. Ya da öyle olması gerekirdi. Görünüşe göre bir şey yapraklarını dişlemiş. Neyse. Hadi ikiniz de eve gelin. Size bir sürprizim var çocuklar.
Caillou sürprizlere bayılıyor. Acaba ne sürpriz olabilir?
Sabun Köpüğüm. <laughs> Teşekkürler büyük anne.
Teşekkür ederiz.
Bir şey değil çocuklar. İkiniz köpükle oynarken ben de fotoğraflarınızı çekeceğim.
Ha?
Böyle Rosie, şişirmen lazım.
Oo!
Gülümseyin.
Fotoğrafının çekilmesi Caillou'nun hoşuna gidiyordu. Sonra fotoğrafı görmek daha da çok hoşuna gidiyordu.
Görebilir miyim büyük anne?
Tabii ki.
Bu ne büyük anne? Büyük anne, bu bir tavşan.
Demek lahanamı yiyen afacan buymuş.
Tavşanın bir resmini çekebilir miyim? Lütfen. Annem bizi almaya geldiğinde ona göstereceğim.
Dene bakalım Caillou. Tavşanlar kamera karşısında utangaçtır. Ama azmedersen fotoğrafını çekebilirsin.
Azmeder nedir?
Azmetmek. Bir şey zor olsa bile yapmaktan vazgeçmemek.
Caillou çok azimli olduğundan emindi.
Pekala, hadi bakalım Caillou.
Söz veriyorum çok dikkat edeceğim büyük annem.
Rosie de tavşanı gördü.
Şşt! Rosie, onu kaçıracaksın.
Tavşan gel oynayalım.
Rosie! Şşt!
Tavşanlar yüksek sesten çok korkar Rosie. Şimdi Caillou ile birlikte onun çalılıklardan çıkmasını istiyorsanız çok sessiz olmanız gerekiyor.
Sessiz, sessiz.
Rosie, ne yapıyorsun?
Rosie sessiz tavşan.
Aa!
Rosie, Caillou'nun sinirlerini bozuyordu. Ortalıkta böyle hoplayıp zıplarsa tavşanın çıkmayacağını biliyordu.
Rosie, sessiz olup kıpırdamadan durur musun?
Ha?
Aa! Büyük anne, burada Rosie varken nasıl fotoğraf çekeceğim?
<laughs> Rosie gel tatlım, biz seninle sabun köpüğüyle oynayalım.
Sabun köpüğü.
Ha? Git! Git! Ha? Ha? Hey, kes şunu!
Aa, hapşu!
Caillou tavşanın fotoğrafını çekmek istiyordu ama hayal kırıklığına uğradı.
Yoksa pes mi ettin?
Evet.
Hmm. Belki ufak bir şeyle tavşanı deliğinden çıkmaya ikna edebilirsin hayatım.
Öyle mi? Evet büyük anne. Neden lahana kullanmıyoruz?
Kesinlikle haklısın. Hadi gidip tavşan için biraz lahana yaprağı alalım. Tata, tavşan çerezi.
Rosie Caillou'ya yardım ediyor. Hayır Rosie, ben yaparım. Hmm. Ah. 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 Tada! Hey!
Aferin sana Caillou.
Caillou bıkmadan bekliyor, tavşanın dışarı çıkıp lahana yaprağını yiyeceğini düşünüyordu.
Gülümseyin koca bulutlar. Gülümse çiçek. Galiba bu tavşan hiç çıkmayacak. Gülümse. Hayır. Lahana de. Büyük anne, başardım. Tavşanın fotoğrafını çektim.
Aferin sana Caillou. Sabrettin ve sonunda istediğini yaptın.
Küçük tavşan.
Caillou fotoğrafı çekebildiği için mutluydu. Beklemeye değmişti.
Anneme göstermek için sabırsızlanıyorum.
Caillou tatlım. Bunun için de biraz beklemen gerekiyor. <laughs>
<laughs> Caillou ıslık çalmaya çalışıyor.
Caillou anaokulunu çok seviyordu. Oyun zamanını, yemek zamanını ve hikaye zamanını da seviyordu. Ama en çok sevdiği zaman...
Pekala çocuklar, toparlanalım. Şimdi sırada...
Göster ve söyle.
Eski model bir araba getirdim.
Ben dinozorlarla ilgili kitap getirdim.
Geçen sefer de dinozor kitabı getirmiştin.
Evet ama farklı bir kitaptı.
Clementine, göster ve söyle için bir şey getirmeyi unuttun mu?
Hayır, bir şey göstereceğim ama bu bir sürpriz.
Caillou, Clementine'ın göster ve anlat için getirdiği şeyi çok merak etmişti.
Clementine, sınıfa ne göstermek istiyorsun?
Bir şey yapmayı öğrendim.
Aa! Aa! Vay!
Oo, çok güzel, aferin. Islık çalmayı öğrenmişsin.
Caillou, ıslık çalabilmeyi gerçekten çok istiyordu.
Hey, başardım! Başardım!
Caillou arkadaşlarının yapabildiği bir şeyi beceremediği için çok utandı.
Merhaba Murphy.
Vay, ıslık çaldın, o da hemen geldi.
Hey Caillou!
Görüşürüz.
Hoşça kal.
Günün nasıldı tatlım? Tatlım?
Islık çalamıyorum.
Islık çalmak çok zordur Caillou. Benim öğrenmem çok uzun sürmüştü. Dudaklarını daha fazla büzmen gerek.
Hmm, bir tahmin edeyim. Sen rüzgar taklidi yapıyorsun.
Hayır.
Doğum günü mumu üflüyor.
Yanakları fındıkla dolu bir çocuksun.
<laughs> Hayır.
Caillou ıslık çalmaya çalışıyor. Ama şimdi mola ve yemek zamanı.
Tamam annem.
Sürekli dene Caillou. Sonunda başarırsın.
Clementine ıslık çaldı. Hemen yanına bir köpek geldi. Ben de Gilbert'a ıslık çaldığımda gelmesini öğreteceğim.
Hmm, hadi birlikte deneyelim.
<laughs>
<laughs> Biraz egzersiz gerekecek.
Ben de sürekli ama sürekli egzersiz yapacağım. <laughs> Rosie.
Caillou denedi ve denedi ve denedi. Ama hala ıslık çalamıyordu.
Uyku saati Caillou. Islık çalmak için bu kadar uğraşmanla gurur duyuyorum.
Ama yine de yapamıyorum.
Islık çalmak çok ince bir iştir. Nasıl yapılacağını öğrenmek uzun zaman alır.
Ama Leo hemen öğrendim.
Herkes kendi hızında öğrenir Caillou. Merak etme, sonunda öğreneceksin. İyi geceler.
Babasının haklı olduğunu biliyordu ama sonunda çok çok uzun bir zaman gibi geliyordu.
Günaydın Caillou.
Caillou, Rosie ıslık çalıyor.
Sen de mi? <laughs> Çok güzel Rosie.
Az önce Clementine aradı. Kahvaltıdan sonra oynamaya gelecekmiş.
Aa.
Ne oldu Caillou?
Clementine'le oyun oynamak istemiyorum.
Neden?
O ıslık çalabiliyor, ben çalamıyorum.
Islık çalsan da çalmasan da Clementine senin arkadaşın. Eğlenceli saatleri kaçırmak istemezsin, değil mi?
Hmm.
Babası böyle anlatınca Caillou ne kadar saçma davrandığını görebiliyordu.
Aa!
<laughs>
<laughs> Clementine geldi. <laughs> Ne yapıyorsun?
Kulaklarımı oynatmaya çalışıyorum.
Ben yapabilirim bak.
Harika.
Islık çalmak kadar harika değil. Sürekli denedim durdum ama hala yapamıyorum.
Oo, biraz zaman alıyor. Ben bir hafta uğraştım.
Öyle mi?
Hı hı.
Nasıl çalındığını öğretir misin?
Tabii. Ama sen de bana kulak numarasını öğret.
Anlaştık.
<laughs> Hadi Caillou, artık başlayalım.
Caillou böylece bir arkadaştan yardım alınca yeni bir şeyin daha kolay öğrenildiğini fark etti.